Bu sende kalsın.
Ne oldu?
Müstakbel karıma bakıyorum.
Peki oğlum, madem evleniyorsun, yapılması gereken şey belli. Evlilik sözleşmesi hazırlatıyorum.
Ya ödün kopuyor değil mi? Ödün, ödün. Böyle birisi gelip o gücü elinden alacak diye, o tapındığın gücü elinden alacak diye ödün kopuyor değil mi? Sen diyorsun ki bu kız sözleşmeyi imzalamaz.
Sadık Bey merhabalar. Kusura bakmayın birazcık geciktim.
Sıkıntı yok doktor hanım. Hoş geldiniz.
Sen var ya berbat bir insansın biliyorsun değil mi?
Ama sen de bu yüzden bayılıyorsun bana.
Senin hayatta temsil ettiğini bildiğim ne varsa tam karşısında bu insanlar var. Tam zıttında duruyorlar.
Aslan!